Unutmayın çocuklar. Çevreye karşı en duyarlı işi gerçekleştiren öğrenci ödülü alır.
En güzel doğa resmini çizip ödülü ben alacağım. Of, olmuyor. Çok kötü bir resim oldu. Yeni baştan çizeceğim.
Durun, yapmayın. Eğer böyle giderse hiç ağaç kalmayacak. Biz olmazsak dünyada oksijen olur mu? Oksijen olmazsa nasıl yaşarsınız? Hiç düşündünüz mü? Kullandığınız kağıtlarla yeniden kağıt yapmak varken beni kesmeyin.
Bu da iyice delirdi. Bütün gün çöp topluyor. Emir, o resim çok kötü. Kağıt da kırıştı. Bir işine yaramaz yani.
Olsun. Belki başkasının işine yarar.
Çocuklar, sessiz olalım lütfen.
Zil çaldı, yaşasın. Eve gidiyoruz.
Hop, yine başlıyoruz.
Dur! Eğer benimle oyun oynayıp beni burada bırakırsan yüzyıllarca kalırım burada. Beni yapmak için ne kadar toprak kazılıyor. Hatta kazılan bu topraklar yüzünden erozyon oluyor. Biliyor musun?
Ah.
Ama ben susamamıştım ki.
Ay, pa- pardon, istemeden oldu. Hmm, suyum da kalmadı. E, çöpe atayım bari.
Hop. Bir dakika. Dur, atma.
Ne yapacaksın ki bu çöpü?
Şişenin yenilenmesini sağlayacağım. Kapaklarını da biriktirip engelli arkadaşlarımıza tekerlekli sandalye alacağım.
Ah ah! Attığınız her pet şişe doğaya ne kadar zarar veriyor bir bilseniz. Üstelik beni petrolden yapıyorlar. Ve biz petrolü yurt dışından alıyoruz. Ekonomiye verdiği zararı bir de siz düşünün artık.
Neslihan teyze, Neslihan teyze.
Emir, hoş geldin oğlum. Ben de kullanılmış kızartma yağlarını hazır etmiştim. Teşekkür ederim evladım.
Hoşça kal Neslihan teyze.
Of! Yine mi yağları lavaboya döktüler? Buralar iyice yaşanmaz bir hale geldi. İnsanlar her şeyi lavaboya atıp suları kirletiyorlar. Ay, hasta oldum galiba.
Hadi bakalım kağıt. İyi yolculuklar. Yakında görüşürüz.
Topladığımız kağıtlar geri dönüşüm tesisinde kağıt yapma makinesine atılarak hamur gibi yoğrulur. Sonra merdanelerle açılarak yeniden kağıt yapılır. Bu sayede ağaçlar korunur.
Sıra sana geldi metal kutu. İyi yolculuklar.
Kutular kazanlarda eritilir. Merdanelerden geçirilerek metal plaka yapılır. Böylece yeni kutular yapmak için yeraltı kaynaklarımız harcanmaz.
Pet şişe, yeniden bizimle buluşmak için bin yıl beklemene gerek yok. Çabucak görüşürüz. Hoşça kal.
Topladığımız plastik şişeler geri dönüşüm tesisinde eritilerek naylon ipliğe dönüştürülür. İpliklerle kumaş yapılır. Bu kumaşlardan da elbise.
Ve sıra sana geldi atık yağ. Bundan sonra dizel ve elektrik enerjisi olacaksın.
Kullandığımız yağlardan arabaların çalışması için dizel yakıt yapılır. Ya da bu yağlar elektrik enerjisi üretmek için makinelerde kullanılır.
Hmm. <laughs> Demek çöpleri bu yüzden topluyordun.
Bunlar çöp değil öğretmenim, bunlar atık. Ambalaj atıkları değerlendirilebilir atıklardır.
Aferin sana Emir. Çevreci ödülünü kazanmaya layık bir öğrencisin.
Ben... şey...
Dünyamız en değerli hazinemiz. Bu sebeple kaynaklarımızı doğru kullanmalıyız. Ağaçlarımızı kesmemeli, doğaya ve hayatımıza sahip çıkmalıyız. Evlerimizde oluşan çöpleri ayrı ayrı poşetlerde biriktirmeliyiz. Kağıt, karton, plastik ve metal atıkları sizlere verdiğimiz mavi poşetlerde biriktirmelisiniz.
Ben de, ben de teşekkür ederim. Ben de.
Geri dönüşüm ile doğal kaynakları koruyabiliriz. Enerji tasarrufu sağlayabiliriz. Atık miktarını azaltarak çöp işlemlerinde kolaylık sağlayabiliriz. Geri dönüşüm ile dünyamıza, geleceğimize ve ülkemize yatırım yapabiliriz. İşte bu yüzden bugün en başarılı çevreci ödülünü Emir'e veriyoruz. Emir, denizleri, toprağı, ağaçları, ülkesini ve doğasını çok seviyor. İşte bu yüzden her şeyi geri dönüşüm kutusuna atarak geleceğe yatırım yapıyor. Aferin Emir.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şey, bir şey daha söylemek istiyorum. Biriktirdiğim kapaklarla tekerlekli sandalye aldım. Onu da ihtiyacı olan bir arkadaşıma vereceğim.
Aferin Emir.
Aferin. Hep böyle devam et.
Yaşasın doğa! Yaşasın geri dönüşüm!